Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır sosyal medyadan, telefonla birçok arkadaşımız bana ulaşarak e, buldukları bazı kaynaklardaki, işte köyümüzün sayfasında yazanla buldukları kaynaklardaki bazı bilgilerin uyuşmadığını, işte bizlerin e, Dağıstan köyünün işte Gürcü olduğunu falan yazan e, yazılar, şeyler var. Yani siz buna e, herkes, yani Gürcüysek Gürcüyüz, işte Avarsak Avarız veya başka millettensek neden bunu e, gizlemek ihtiyacı duyuyorsunuz veya şey yapıyorsunuz diye e, bazıları eleştiriyor, bazıları işte e, neyse durumu gerçeği öğrenelim istiyorlar. Şimdi e, burada bir kavram kargaşası var kardeşim. Yani e, kimse aslını inkar etmiyor. Yani düne kadar Osmanlı döneminde de, Türkiye Cumhuriyeti'nde de herkes neyse, yani örneğin Kürtse Kürt köyü demiş, Lazsa Laz köyü demiş, işte Macirse Macir köyü demiş, Gürcüyse Gürcü köyü demiş, Dağıstanlıysa Dağıstanlı köyü demiş. Kendisini öyle tanıtmış. Hatta ve hatta e, öyle bir şey varken yani neden kendisini gizleme ihtiyacı hissetmiş e, gibisinden, işte niye adını değiştirmiş, yani bazıları çok ileri gidip bunları dahi söyleyebiliyorlar. Kardeşim öyle bir şey yok. Öyle yani bizim Dağıstanlı olduğumuzu bizler değil, bizler değil, bizi tanıyan, yani bizim kafilede gelen e, Şeyh Şamil'in naip olan askerler var. Naibin askerleri var. Naibin askerleri işte katıldıklarında yemin ediyorlar. Biz Allah yolunda, işte cihat yolunda savaşacağız, hiç evlenmeyeceğiz diyorlar. O adamlar e, İmam Şamil'in emrinde çalışırken, emrinde savaşırken bizim Osmanlı Devleti'nin gönderdiği istihbarat ve işte malzeme tedariğinde e, yardımcı olan subaylar var. Bunlardan biri de Naşit Paşa. Naşit Paşa orada işte bir dönem görev yapıyor. Görev yaptığı sırada bizim kafilede gelen eski askerlerle e, arkadaşlığı var. Onlara binaen çok samimi dostlukları devam ediyor. Hatta köyün kuruluşunda işte istediğimiz yere yerleştirmede şeyde falan çok büyük yardımı, e, hizmetleri oluyor. Bu hizmetlerinden dolayı işte köyün adını Naşit'e, Naşit Paşa'ya izafeten Naşidiye ismi veriyorlar. Köyümüzün adı Naşidiye olarak kalıyor. Ama e, Naşit Paşa geldiğinde, yani bunlar bu Dağıstanlılara dokunanı yakarım. Ona karşı çıkanlar bana karşı çıkmış, Osmanlı'ya karşı çıkmış sayılır diyerekten e, her türlü korumayı, kollamayı, sahiplenmeyi üstlenerek, yani bizim adımız Naşidiye Köyü iken Otomatikmen onun seslenmesi, onun bilgilendirmesi doğrultusunda herkes Dağıstanlılar olarak biliyor. Ve Naşidiye ismi yıllarca, yani Osmanlı döneminde de olsun, şeyde de olsun, Dağıstanlılar, Dağıstanlılar köyü, Dağıstanlılar, Dağıstanlılar olarak e, her şekilde Dağıstanlı kelimesiyle anılıyor. E, ve yıllarca işte Osmanlı e, kapanıp şey olduğunda dahi e, yine yani ona izafeten köyümüzün adı Türkiye Cumhuriyeti'ne geçtiğinde Naşidiye olarak kalıyor. Yani Dağıstanlıların köyü Naşidiye olarak geçiyor resmi kayıtlarda. E, şimdi başka bir milletten olan bir insan kendisini Dağıstanlı olarak e, demesine gerek var mı? Yani Osmanlı'da her şeyin serbest olduğu bir dönemde Dağıstanlı olarak demesine gerek var mı? Kesinlikle yok. Bu durumda bizim yani e, Gürcülükle bağlantımızın sağlayan, ilgi kurmamızı sağlayan tek sebep e, göçtüğümüz bölgede, yani biz e, daha önceki yıllarda, yani göçtüğümüz bölgeye biz de, yani atalarımızın anlatımına göre bin altı yüzlü yıllarda, bin altı yüz bin altı yüz yirmi yıllar arasında Şah Abbas döneminde e, indirilmişiz. Dağıstan'daki yerimizden, yurdumuzdan, köyümüzden. Geldiğimiz bölge, yani Dağıstan'dan geldiğimizde işte otuz veya kırk hanelik bir dağ köyüyken e, pazarı olan, yani bir kasaba kadar büyük olan beş altı yüz hanelik e, hane sayısı olan, yani beş on bin nüfusu olan bir yere geldiğimizde e, bizden önce oradakiler Gürcü dili konuştu ve biz azınlık durumunda olduğumuz için bizler mecburen e, onlara uymak zorunda kalıyoruz. Ha, onlara uymamızın sebebi şu. Yani Şah Abbas e, İslam içerikli şeriat yönetimiyle yönetmeye çalışıyor. Bizden öncekilerin dini e, daha doğrusu orayı atlamış oluyoruz. Bizi getirmesinin sebebi orada kendisine itiraz eden Hristiyan e, ve azınlık da olsa Gürcüler var. Yani Hristiyan dinini kabul etmiş insanlar var. Yani İslam şeriat hukukunu kabul etmiyorlar. İslam şeriat hukukunu kabul etmedikleri için bunları e, sürgün ediyor. İran'ın Feraydan bölgesine sürgün ediyor. Onlardan boşalan yerlere bizi, yani bizleri, Dağıstan'daki halkı indirerek getiriyor. Bizi getirdiğinde bizler dokuz yüz yıllarında e, ilk işte Kafkasya'nın ilk Müslüman olduğu dönemlerde dokuz yüz yıllarında veya daha öncesinde biz Müslüman olmuşuz. Müslüman olduğumuz için e, bunlar yani o boşalanların yerine işte yürekleri yanmış, yani ayrıcalıklı, imtiyazlı insanlar, işte bu da e, yani o zaman onlar işte şeyin adamıydı, bu sefer de bunlar bunların adamı olacak, bizim içimize girmesinler diye bizi istemiyorlar. Bizleri istemedikleri için e, köyün kenarında, yani köyün dışında ayrı bir mahalle kurup oraya yerleştiriyorlar.
E, o insanlar yani e, Hristiyan değil ama ateşe tapan, işte güneşe tapan, işte veya İslamiyet harici, e, Hristiyanlık harici ne varsa yani o günün ilkel dinleri, pagan dinleri neyse o dinlere mensup insanlar. Bunlar bizleri istemiyor ve şehrin dışarısında yani e, Musul yolu üzerinde bir yol kenarına yeniden bir mahalle kuruluyor. Kurulan mahalle işte önce çadırlarda falan otururlar. Evleri işte Şah Abbas'ın görevlendirdiği adamlar tarafından evler yapılıyor. İçine yerleştiriliyor. Bizimkilerin kurulduğu, kurulan mahallesine e, Muhammed, yani Müslüman demiyorlar o zaman, Müslüman demiyorlar. Muhammediler diyor. Muhammedülyan Mahallesi olarak anılıyor. Muhammediler Mahallesi olarak anılan e, yere de e, mahalle ismi veriliyor. Bizlere de Muhammediler anlamına gelen Muhammedülyanlar, Muhammed Veliyanlar ismi veriliyor. Yani o isimle bizler yıllarca e, o isimle anılıyoruz. O mahalle, o hala bugün dahi yani gidin ana yurdunuza gidin, Aliabad'a gidin. Muhammed Veliyanlar Mahallesi, Muhammedülyanlar Mahallesi olarak söylediğinizde size eliyle koymuş gibi götürürler. Orada da e, soy bağınız yani e, onu da şöyle anlatayım. Soy bağımız da şöyle geliyor. Yani bizler geldiğinde işte onlar başka bir dinden olduğu için e, İslam şeriat hükümlerini uyguluyorlar. İslam şeriat hükümlerini uygulamayanlara ceza uyguluyor e, Şah Abbas. O zaman bunlar otomatikmen yani e, kılıç zoruyla değilse de mecburiyet yani çünkü yasayı uygulamadı mıydı zorda kalacak. Hemen geliyorlar bizimkiler yani daha önce de Müslüman oldukları için hepsi e, kendini yetiştirmiş birer e, İslam alimi olduğu için hemen onların yanlarına geliyorlar. Bir kısmı dini öğrenmeye çalışıyor, bir kısmını hemen alıp mahallelerine götürüyorlar. Yani örneğin benim büyük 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 dedem e, İmam Hüseyinler, İmamlar kabilesi olarak geçiyor. E, öbür tarafta işte e, Sofiler kabilesi, Hocalar kabilesi, e, daha başka isimlerle anılıyorlar. Yani bu isimlerle e, onları da becerilerine, bilgilerine dayanaraktan yani. Yani mesela bu bizim işte dedenin bir oğlunu başka bir mahalleye gönderiyorlar. Bir öbürünü başka bir şeye imamlık yaptırıyorlar. Ondan sonra imamlık kabilesi veriyor. E, hocalar kabilesi de alıp işte kadınlara, madınlara, e, ailedeki kadınlar götürüyorlar. İmamlık veya işte din dersleri veriyorlar. Ondan e, kabile ismi kalıyor. E, velhasıl kelam bizler şimdi e, biz otuz hane, e, gittiğimiz yer altı yüz hane. E, otuz hane mi? altı yüz hane mi otuz haneye uyacak? otuz hane mi altı yüz haneye uyacak? Velhasıl kelam bizler onlara uymak zorunda kalmışız. Yani akıllı, zeki insanlar olduğu için. Ha şu da var. Yani e, geldiğimiz yere aslında çok uzak değilmişiz. Yani Kafkas Dağları'ndan bir günlük mesafede işte sabah erken çıkıp yola çıkıp indiğimizde orada büyük bir pazar var. Yani binlerce yıldan beri, yani bin, bin yıldan beri devam eden e, İpek yolunun, İpek ticaretinin yapıldığı, İpek yolunun üzerinde İpek ticaretinin yapıldığı bir pazar var. Her pazar kuruluyor ve kurulan pazarda e, mecburen işte alışverişlerini gelip oradan yapıyorlar. Yani oraya gelip gittikleri için, yani içinde bazı erkeklerin, bazı insanların oranın dilini, yani oradaki dili e, az çok da olsa bildiği, oradaki ticaretten alışveriş yapabildiği için e, bizimkiler bizimkilere kendilerine çabucak öğretiyorlar bunu, dili. Yani kendi şeylerinde. Ha, bir günde öğrenilmiyor tabii sonuçta da. Velhasıl kelam yani Gürcüce öğrenmemiz buradan kaynaklanıyor. Bizim aslında Gürcüce değil dilimiz. Yani biz Dağıstan'dan, Avar bölgesinden geliyoruz. Yani e, çok uzak olmayan, yani şu anki geldiğimiz yerde elli altmış kilometrelik bir mesafeden geliyoruz dağın tepesinden. Ovalık bir yere gelip yerleştiriliyoruz ve bin sekiz yüz altmış dokuz yılında da oradan kalkıp Adana'ya, Çukurova'ya geliyoruz. Yani biz bir kere değil, iki kere hicret etmiş oluyoruz. Yani buradaki bizim Gürcü dili konuşmamız, işte bugün e, hangi dilden, yani e, Gürcü müyüz, değil miyiz? Sadece iki yüz yıllık bir Gürcü dili konuşmamız var. O Gürcü dili konuşmasının içerisinde e, çünkü yanımızdaki, önümüzdekiler farklı milletten insanlar, mecburen öğrenmek zorunda kalmışız. Bir de insanların, yani iki yüz yıl demek ne demek? Her yüzyılda dört nesil değişiyor. iki yüz yılda sekiz nesil değişir. Bir neslin, yani bir dilin unutulması için üç nesil yetiyor. Yani şu an çevremizde bakalım. Ee, yani tehcire uğrayan, işte Şeyh Said isyanında sürgüne gelen, işte Ceyhan'daki, sağımızdaki, solumuzdaki Kürt nüfusa bakalım. Yani e, bin dokuz yüz yirmilerde, otuzlarda gelenlerin hepsi hemen hemen şu an e, Kürtçeyi unutmuş. Çocukların hiçbiri e, Kürtçe bilmiyor. Hatta bazıları Kürt olduğunu dahi bilmiyor. E, bizlerde de böyle bir şey var ama e, şimdi sen e, sen unuttun diye aslın, neslin unutuluyor mu? Sen unutsan başkası unutmuyor. Yani işte e, Kürt İbrahim'in oğlu diyor, Kürt bilmem şeyin oğlu diyor. E bize de Dağıstanlılar diyorlar. Yani ben, sen unutuyorsun ama ben unutmuyorum. Benim soyum belli. Yani soy dilden gelmez, genden gelir kardeşim, genden. Yani dili Gürcüce konuşmuş, gelmiş burada Gürcüce konuşmuşlar diye. Yani hiçbir insan Gürcü olamaz. Hepsini bırakalım, hepsini bırakalım. Şu an en güzel izah edilecek konu şu. bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz yıllarda Afrika'dan binlerce insan köle olarak getirildi. Getirildikleri yerlerde işte İngiltere'de, Fransa'da, e, İspanya'da, Amerika'da hepsi ana dillerini unuttular. Şu an nerede yaşıyorlarsa onlar oranın ana dil, oranın dilini konuşuyorlar ve ana dilleri onlar oldu. Yani bir zenci İngilizce konuşuyor diye İngiliz diyebiliyor musun? Veya Fransızca konuşuyor diyor, konuşuyor diye Fransız diyebiliyor musun? İspanyolca konuşuyor diye İspanyol diyebiliyor musun? Niye diyemiyorsun? Çünkü rengi belli, rengi ayrı. E benim rengi ayrım değil. Benim rengim ayrı değil ama genim ayrı. Yani görünmeyen bir genim var.
E nasıl izah edeceksin sen bunu? Kardeşim yok. Yani bazı şeyler e, ben dedim oldu olmuyor. Yani tarihi yanıltamazsın, gerçekleri yanıltamazsınız. Benim geldiğim atalarımın anlattığı bilgiler var. Ben o doğrultuda gerekli araştırmalarımı yaptım ve soyumu, sopumu ve tarihçemi öğrendim. Çoluğuma, çocuğuma da, çevremdeki insanlara da böyle bir şekilde bilgilendirmeye çalışıyorum. İnşallah faydalı olurum. Teşekkür ederim.